Evet, konu kolay ama sorusu biraz kafa karıştırıcı. O yüzden çözmek istiyorum. Sürtünmesiz düşey düzlem olması çok önemli. Aşağı doğru bir G olduğunu gösterir bu. İlerleyen yüklü parçacığın nasıl sapabileceğini tartışalım demiş. Öncelikle buralar artı, buraya da eksi dersek fark etmez nereye artı eksi dediğimiz şu an. Bu levhalar bu şekilde yüklenecek. Eğer bu cismimizin biz artı yüklü bir cisim olduğunu varsayarsak aşağı doğru bir M G ağırlığı olur ve aynı zamanda eksi artıdan dolayı aşağı doğru bir E Q'su olur. E, ve bu durumda cisim ilk hızı olduğundan dolayı bu şekilde sapar. Bu dışarıda çıkabilirdi. Yeterli hızlı olursa dışarıda çıkabilir veya levha kısa olursa dışarıda çıkabilir. E, ikinci durumumuza geçelim. Bu e, yükümüz eksi yük olursa bu durumda ne olur? Eksi yük olursa yine aynı şekilde aşağı doğru bir M G olur. Fakat eksilerin eksiği itmesi ve artıların eksiği çekmesinden dolayı E Q'muz bu sefer yukarı doğru. Zaten elektrik alan artıdan eksiği aşağı doğru, eksi yüklerin e, hareketi elektrik alanına ters olduğunu biliyoruz. Bu sefer üç şekilde inceleyeceğiz. Eğer bizim M G'miz F Q, şey, E Q yani E Q şöyle diyelim. E Q eşittir V Q bölü D. Eğer bizim M G'miz V Q bölü D'ye eşit olursa bu cisim şu şekilde bir e, dümdüz bir şekilde ilerler. Eğer bizim M G'miz V Q bölü D'den büyük olursa, yani burası bu şekilde aşağıda e, fazla yukarıda e, az olursa diye bu şekilde kafanıza daha kolay oturur. E, aşağıya doğru sapar. Şöyle bir e, sapma, burada dümdüz ilerleme. Eğer M G dediğimiz V Q bölü D'den küçükse de bu şekilde yukarı doğru sapar. E, bu durumda şöyle bir soru çözelim. E, elektriksel kuvvetin büyüklüğü F, cismin ağırlığı G olduğuna göre F büyüktür G ise e, şöyle şimdi artı, bu da eksi olduğu için bu bu tarafa doğru. E, F dediğimiz şey bu, G dediğimiz şey de bu. E, F büyüktür G ise cisim bir yönünde gider ama sabit hızla hareket etmez. Neden? Çünkü e, zaten e, cismin hızının yatay bileşeni sabit kalıyor. Fakat düşey bileşeni değişiyor. Gittikçe zaten sürat, sürat sabit bile kalmıyor. Her şeye geçtim. Sürat da e, yani bu cisim gittikçe süratleniyor. Bu yüzden sabit hızla hareket eder. Yanlış olacak. F Q, e, F G'ye eşitse sabit hızla hareket eder bu yönde. Bu doğrudur. E, G F'ten büyükse üç yönde ivmelenerek hareket eder. Bu da doğru çünkü cismin üzerinde hem elektriksel kuvvet hem de cismin ağırlığı sabit olduğundan net kuvvet de sabittir. Bu, bu durumda e, ivmelenecek, sabit ivmelenecek yani. E, üç yönünde sabit ivmeyle hareket eder. Cevap iki ve üç.